Düzce'de kısıtlamayı ihlal eden kişi esrarla yakalandı. Düzce'de jandarmanın sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle yaptığı uygulama sırasında bir araçta esrar yakalandı, sürücü gözaltına alındı. Yurt genelinde 56 saat süreyle uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamasının başlamasıyla, Düzce'de cadde, sokak ve meydanlar sessizliğe büründü. D100 Karayolu İstanbul girişinde geniş kapsamlı denetim yapan ekipler yolu kullanan sürücülerin izin belgelerini sordu, izni olmadan sokağa çıkan vatandaşlara da ilgili genelge gereğince belirlenen ceza uyguladı. Denetlemelerde narkotik köpekleri ve hassas kameralı ekipler, M.A. tarafından kullanılan bir aracı durdurdu. Aracın torpido bölümünde koku alan narkotik köpeği Fırtına'nın tepki verdiği bölümde arama yapan ekipler, burada bir poşet içerisinde 10 gram esrar ele geçirdi. Gözaltına alınan sürücü M.A. ifadesi alınmak üzere, Jandarma Alay Komutanlığı'na götürüldü. Drone ile denetim yapıldı. Öte yandan, Alay Komutanlığı'na bağlı Akçakoca İlçe Jandarma ekipleri de kentin Zonguldak bağlantısında drone ile denetim gerçekleştirdi. D655 Düzce Zonguldak Batı Karadeniz bağlantı yolunun Dadalı mevkisinde yapılan denetimlerde kimlik kontrolü, ateş ölçümü ve seyahat izin belgesi kontrolü yapıldı. Kontrol kapsamında, araçlarında gerekli belgeleri olmayan ve seyahat izin belgesi bulunmayan vatandaşlara para cezası uygulandı. En son haberlerden haberdar olmak için Akçakoca Haber Video kanalımıza abone olmayı unutmayın.